Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor MevlutKarakaya, Ankara Elektrik Elektronik Teknisyenleri ve Esnafı Odası'nı ziyaret etti. Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanı Fatih Çetinkaya ve Altındağ Belediye Başkan Adayı Nedim Ağaç da Karakaya'ya eşlik etti. Elektrik Elektronik Teknisyenleri ve Esnafı Odası Başkanı Yusuf Aslantürk, ulus esnaf ve sanatkarlarının sorunlarını dile getirdi.
Bir esnaf kaldı. Hele hele şu modern çarşı yandıktan sonra tamamıyla ulus boşaldı. Akşam üzeri olduğu takdirde sanki var ya Ankara'nın merkezi en eksik kuruluş yeri, kent meydanımızın burada olması gerektiği halde cıvıl cıvıl olması gerekirken bir ölü şehir halini alıyor. Bunun için de bayağı esnaf ve sanatkarımız o yönden bayağı bir sıkıntılar var. Ee, İnşallah Allah'ın izniyle kazanıp gelirsek bunların özellikle biraz daha ulus için dikkat alınmasını istiyoruz.
Aslantürk'ü dinleyen Karakaya, ulusun önemine vurgu yaptı.
Özellikle Ankara e, Sanat ve Kültür Merkezi e, projelerimiz adı altında hem Ulus Tarihi Projesi'ni, Ulus'u e, ciddi bir şekilde bir cazibe merkezi haline getirecek. Kızılay'ı da keza aynı şekilde bir cazibe merkezi haline getirecek. Bu iki tarihi e, meydanları ve alanları e, ciddi bir şekilde hakikaten Ankaralıların e, bunun çok daha ötesinde Ankara dışından gelenlerin de mutlaka uğramadan gidecekleri bir alan haline e, getirmemiz gerekiyor. Türk Ankara'nın hem Cumhuriyet kimliğini ortaya e, koymak hem tarihi kimliğini, medeniyetlere ev sahibi yaptığı o kimliği ortaya koymak.
Karakaya ardından Çankaya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'ni ziyaret etti. Kooperatife yürüyerek giden Karakaya'ya esnaf ilgi ve desteklerini iletti. Daha sonra Karakaya araba sistemleri satan bir dükkana girdi. Burada esnaf aybaşları ticaretin en hızlı günleriydi eskiden. Şimdi aybaşı, yılbaşı hiçbir şey kalmadı dedi. Karakaya çıkışta sokaktan geçen vatandaşlarla sohbet etmeye devam etti. Vatandaşlardan biri, tırnakla alıp çuvalla oyları verdik. Sandıklara sahip çıkalım, oylarımıza sahip çıkalım diye belirtti. Vatandaşlarla sohbet eden Karakaya esnaf ziyaretine devam etti.